Geldi.
Hmm.
Duymadım, kulağımdan ses geldi.
Nasıl geldi?
Aynı babamın çıplak ayakta.
Aa,
Bebekleri çoraba giydirmiyorum ben. Ben orada evde başka hiç kimse gezemez. Biz de gezmedik.
doğru. Belki hayal görmüşümdür bir anda ya.
Hayır.
Görmedim mi?
Görmedim.
Bir git bakalım şeye, koridora doğru.
Kork. Hayır.
Var mı koridorda bir şey? Görünüyor mu?
Bak elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma.
Hani kimse çıkmadı.
Anne benim, benim dediğimi tekrarlamıyor. O yiyeceğim. Biz, biz evin içine normal bakmalıyız. Balkonda falan olabilir.
İnanma öyle şeylere kızım. Ama
Hayır anne.
öyle bir şey olmaz yani.
Anneciğim bak.
Efendim yavrucuğum.
Gerçek olsa da korkardın. Aslında gerçek olabilir. Doğru söylüyorum size.
Hmm.
Baba sanki korkmuyorsun. Korkmazsan kameraya çekiyorsun ama kameraya ne oldu bak kendin.
Kamera mı çekiyor ki o? Film izlemiyor mu?
Biliyorum benim kulağım duyar.
Ne duydu kulağın?
Duyar.
Ne duydu? Kamera çekmiyor ya, film izliyor. Kamera mı çekiyor baba?
Evet.
Aa.
Biliyorum babacığım, bir gösterir misin? Baba gördüm. Gördüm yalancı.